Merhaba, burası Mavi FM. Ben sunucunuz Fatma.
Aslında bunların İngilizce adına variety show deniyor. Kore'de de bu programlara Yenin Pro diyorlar. Yakın zamanda çok fazla variety show izlediğim için bununla ilgili bir öneri videosu hazırlamak istedim. Bence şu an bu videoda bahsettiğim programlar hayatınızda görüp görebileceğiniz en eğlenceli programlar olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben aralıksız güldüğümü hatırlıyorum bütün programları izlerken. Birçoğunun kısa olmasından dolayı çok kolay bir şekilde izleyeceksiniz. Hem de sıkıldığınızda böyle canınız eğlenmek istiyorsa açın bu programları izleyin. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum hepsini. O zaman hazırsanız Variety Show'lar Part 3'e başlıyoruz. İlk Variety Show'umuzla başlayalım. Busted. Aslında Busted Kore televizyonlarına yayınlanan bir eğlence programı değil. Netflix'e özel olarak yapılmış bir program. Ama internette de bulabilirsiniz, yani Netflix'iniz yoksa da problem olacağını zannetmiyorum. Bu program 3 sezonluk bir program. İlk 2 sezonu 10 bölüm, 3. sezonu ise 8 bölümden oluşuyor. Bunun aslında bir konsepti var. Yani bunu Sherlock Holmes'u izlediniz mi bilmiyorum ama bir dedektif story anlatılıyor. Yani dedektif hikayesi anlatılıyor. Asıl ana kadromuzun hepsi bir dedektif rolünde oynuyor ve atıyorum ki bir hırsızlık oluyor ya da bir cinayet oluyor ki tamamıyla senaryo üzerine dönen bir şey bu. Ve o cinayeti, o hırsızlığı ya da herhangi bir suç olduysa işte onu bulmaya çalışıyorlar, delilleri toplamaya çalışıyorlar gibi eğlenceli bir program. Bu diğer bahsedeceğim variety show'lardan tek farkı bunda belli bir senaryo olması. Yani belli bir senaryo üzerinden programı çekmişler. Ama diğer bahsedeceğim variety show'larda senaryo yok. Tamamıyla doğaçlama gidiyor yani oyunlar üzerinden dönüyor genelde program. O yüzden bunda sadece senaryo var. Eğer izlemek isterseniz diye bu bilgiyi de vermek istedim. Peki kadrosunda kimler var? Kadrosunda gerçekten çok ünlü insanlar var. İlk başta Running Man'i izlediyseniz, eğer variety show izlemeyi seviyorsanız zaten Running Man bunların babası gibi bir şeydir aslında. Yoo Jae-suk bu programın asıl main karakteri. Daha sonra EXO'dan Sehun, Kim Sejun. Kim Sejun birazcık daha sonradan katılıyor. İlk sezonun 1-2 bölüm sonrasında katılıyor. Lee Kang-soo, Kang Min-young. Daha sonra ikinci sezonda da, ilk sezonda yok ama ikinci sezonda da Lee Seung-gi de katılıyor bu programa. Ve birkaç tane daha kişi bu programda yer alıyor. Bence eğlenceli bir programdı. Netflix üzerinden çok rahat ulaşabileceğiniz, aynı zamanda internette de kolayca bulabileceğiniz bir program. İzlemek isterseniz şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki variety show'umuz bence gelmiş geçmiş en eğlenceli variety show olabilir. Ben şu ana kadar gerçekten çok fazla variety show izledim. Bu sıralar zaten takmış durumdayım. Kore dizilerinden çok variety show'lar izliyorum. Çünkü çok eğlenceliler. Bence şu ana kadar izlediğim gerçekten hem sezonların süresi olarak düşünelim ya da sezonların içerisinde geçen eğlenceye baktığımızda, kadroya baktığımızda ya da yenilikçilik olarak baktığımızda en kendini geliştiren program bence şu an bahsedeceğim program. Bu programı mutlaka izleyin.
Adına gelecek olursak New Jersey to the West. Kore adı da Shinseoyugi. Belki duymuşsunuzdur ya da Instagram'da bir videosuna denk gelmişsinizdir. Çünkü çok popüler. Bence hani variety show izleyenler arasında gerçekten popüler bir program. Ve Kore'de de bence en çok izlenen program olabilir diye düşünüyorum. Yani yaşlısından gencine birçok insan bu programı izliyor. Hatta programın PD'si, yani PD'si yapımcı gibi düşünebilirsiniz. Kore'de PD deniyor onlara. Na PD. Belki duymuşsunuzdur. Yakın zamanda BTS'le birlikte bir işbirliği yapmışlardı. Hem V Live'a video çekmişlerdi hem de Na PD'nin kendi YouTube kanalı üzerinden videolar yayınlamışlardı. Eğer BTS'i takip ediyorsanız Na PD ile karşılaşmışsınız. Hatta Na PD son zamanlarda o kadar popüler oldu ki bu programdan sonra. Birçok dizi bittikten sonra işte oyuncularla birlikte aynı program prosedürüyle böyle eğlenceli videolar çekip YouTube'a atıyorlar. O yüzden bence Kore'de aşırı ünlenen PD'lerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Programı konusuna gelecek olursak aslında <laughs> çok değişik bir konusu var. Yani belli bir konusu yok aslında. Oyunlar üzerinde gidiyor program tamamıyla. Belirli oyunlar var. Mesela sabah görevi gibi oyunlar var. İşte sabah belli bir saatte sizi işte atıyorum ki bir şarkıyla uyandırıyorlar ya da işte şu saatte kalkacaksınız diyorlar. Size bir görev veriyorlar. Sallıyorum. Görevlerden mesela birkaç tane örnek vereyim. Mesela 6 tane kart koyuyorlar. Her kartta farklı bir görev oluyor. Herkes bir kart çekiyor. O görevi yapmaya çalışıyor gibi şeyler düşünebilirsiniz. Ve bunun asıl konusu aslında şey, hani o görevleri yaptıktan sonra yemek yeme hakkı kazanıyorsunuz. Yapamazsanız yemek yiyemiyorsunuz diye bir konseptleri var. Aslında yemek üzerinden gidiyor. Bu program farklı ülkelerde çekiliyor. Özellikle Asya ülkelerine gidiyorlar. Farklı ülkelere gidiyorlar. Kore dışına çıkıyorlar. Son sezonlarda galiba Kore'de kalmışlardı. O da muhtemelen pandemiden dolayı kaldıklarını düşünüyorum. Ama onun dışında hep farklı ülkelere giderek çekilen bir program. Ve bu programın yemek üzerine bir konsepti olduğu için bir tane restorana gidiyorlar mesela. O restoranda da menü seçiyor yapımcılar. PD seçiyor genelde. Ve o menüde işte her yemek tek tek geliyor ve o tek tek gelen yemekleri yemek için oyunlar oynuyorlar. Kişi bilme oyunu oynuyorlar. Mesela Kore'nin ünlü insanlarının fotoğraflarını gösterip 3 saniye içerisinde onu bilmeye çalışıyorlar. Ya da işte kelime oyunları oynuyorlar gibi gibi bir sürü bir sürü eğlenceli oyun oynuyorlar. O kadar yenilikçiler ki yani bütün trendlere ayak uyduruyorlar. Yani popüler bir oyun insanlar arasında böyle gençler arasında dönüyorsa onu hemen Shinseoyugi formatına döndürüyorlar ve o programda oynatıyorlar. Bence gerçekten çok yenilikçi bir program. Ve aşırı eğlenceli yani bunu defalarca kez söyleyeceğim galiba. Kadrosuna gelecek olursak Kang Ho-dong'u muhtemelen biliyorsunuzdur. Man on a Mission, Knowing Bros diye bir tane program var. O program Kang Ho-dong'la Lee Soo-geun o programda yer alıyor. Aynı ekip yine Shinseoyugi ekibinde de Kang Ho-dong ve Lee Soo-geun var. Aynı zamanda Winner'dan Minho var. Block B'den Pio var. Sonra Super Junior'dan Kihyun var. Sonra Ahn Jae-hyun var. Keys'den Siwon var. Yani kalabalık bir kadrosu var aslında. Ve gerçekten kadro o kadar birbirini tamamlıyor ve o kadar kendi içerisinde artık şey olmuşlar ki, yakın olmuşlar ki çok eğleniyorsunuz yani izlerken.
Ben çok eğlenceli bir konsept olduğunu düşünüyorum. Bence o konseptlerin hepsi YouTube'a bile uyarlanabilir yani. O kadar hani özgün içerikler bulup aslında her şeye evirebileceğiniz konseptler var. Ben çok beğenmiştim. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu 8 sezondan oluşan bir variety program. Her sezonu aslında bunu da değinmek istiyorum. Her sezonu 10 bölüm, 11 bölüm, bazen 5 bölüm oluyor, değişiyor. Neden değiştiğine değinmek istiyorum şu an. Şöyle bir konseptleri var. Dragon Ball adında 7 tane Dragon Ball, aslında her sezonda böyle bir görevleri var yani. Hani bahsettiğim görev oyunları yapıyorlar, yemek yemeye çalışıyorlar ya. Bu görevlerin sonunda da onlara Dragon Ball adında toplar veriyorlar. Ve her sezonda 7 tane topu kazanmaya çalışıyorlar. Eğer bu 7 tane topu toplayabilirlerse o grupta olan herkesin bir dileğini gerçekleştiriyorlar. Ama bu dilekte yaklaşık 1000 doları geçmeyecek şekilde bir dilek dileyebiliyorlar yani. 1000 doları geçmeyecek şekilde herhangi bir şey dileyebilirsiniz. Öyle bir mantığı var programın. Diyelim ki o Dragon Ball görevini yapmaları gerekiyor. İşte 7 tane Dragon Ball'u toplamaları gerekiyor. Eğer herhangi bir tanesinde görevde elenirlerse direkt sezonu bitiriyorlar. Bayağı siyah ekran geliyor ve bitti. Gıt bitmek demek Korece'de. Gıt deyip bitiriyorlar bütün sezonu. Böyle bayağı siyah ekran görüyorsunuz siz. Sonra tekrardan o ekranı beyazlaştırıp arka planda ne olduğunu size gösteriyorlar falan. O an hemen farklı bir sezona geçebiliyorlar. Yani o kadar komik ki her şey. Böyle izlerken ne oluyor ya falan oluyorsunuz böyle. Ama bir süre sonra o duruma çok alışıyorsunuz yani. Siz de hadi bitirelim falan moduna geçiyorsunuz. Bence mutlaka mutlaka bu variety show'u izleyin izlemediyseniz. İnternette yine bulabilirsiniz. İnternette bildiğim kadarıyla 3. sezondan son sezona kadar ben bulmuştum. İlk iki sezonu bulamadım. İlk iki sezonda galiba Isungi'de oynuyor. Daha sonra askere gittiği için çıkmış, farklı bir variety show'a geçmiş. Tekrardan geri dönmemişti. Ama ilk iki sezonda bulabilirseniz izlemenizi tavsiye ederim. Yani ben bulamamıştım. Bir sonraki variety show'umuz ise Spring Camp. Spring Camp'ta da az önce bahsettiğim Shinsegae kadrosunun aynısı oynuyor. Aynı kişiler var. Zaten o kadroyu o kadar çok benimsedim ve seviyorum ki yaptıkları bütün işleri izliyorum. Çünkü çok fazla ekip olarak farklı programlarda oynuyorlar. Aynı kişiler farklı variety show'larda oynuyor. O yüzden hepsinin konsepti farklı olduğu için hepsinde farklı şeyler görebiliyorsunuz yani. Hani işte biri daha eğlenceli, biri daha kötü değil yani. Hepsinin konsepti farklı ve hepsi çok eğlenceli. Spring Camp'ta da aslında birazcık dinlenme kampı olarak bu programı yaptılar. Bu program bu sene çıktı. 2021 yılında çıktı. Hatta New Jersey to West Variety Show'un 9. sezonu çıkacak bu yaz. Yani çekecekler. Muhtemelen Eylül gibi falan yayınlanır diye tahmin ediyorum. Ondan önce bir program gibi düşünebilirsiniz bu Spring Camp'ı. 10 bölümden oluşuyor. Henüz 10 bölüm tamamlanmadı. Şu an 7 bölüm kadar internette var. 10 bölüme kadar olacak ve bitecek diye tahmin ediyorum. İleriki yıllarda yeni sezonlar gelir mi ondan emin değilim. 6 kişilik kadronu 3 kişi 3 kişi diye ayırmışlardı. 3 kişi farklı bir yere kampa gidiyor, 3 kişi farklı bir yere kampa gidiyor. Her ekibin bir tane kaptanı var ve bu kaptan da bütün kamp malzemelerinden, her şeyden, yemeden içmeden, hani kamp için ön hazırlıkların hepsi o kaptanlardan sorumlu.
Ve o kaptanlar da işte kamp için gerekli olan işte çadırdır, erzaktır, ne varsa yiyecek, içecek hepsini alıyorlar ve kampa gidiyorlar. Kampta da işte çadır kurmaya çalışıyorlar. Birlikte vakit geçiriyorlar. Birazcık dinlenme kampı gibi düşünebilirsiniz. Ama ben yine çok keyif almıştım bunu izlerken. Dediğim gibi 10 bölümlük olduğu için tek sezonu var şu anda. Ama ileride daha fazla sezon olur mu emin değilim. 5 bölüm bittikten sonra geri kalan 5 bölümde de işte 10 bölümün geri kalan 5 bölümünde de yine ekipler değişiyor. Farklı şekilde gruplanıyorlar. Bu sefer kaptanlar da değişiyor. Kaptanlar değiştiği için de var olan erzaklar da değişiyor yani. Doğal olarak ekip değiştiği için de komedinin de versiyonu değişiyor. Yani bence izleyin. Ben bu ekibe bayıldığım için izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız ve asla pişman olmayacaksınız diye düşünüyorum. Bir sonraki variety show'umuz ise yine aynı ekiple. Galiba bunu sürekli söyleyeceğim ama o ekip şahane bir ekip. Bu variety show'umuzun adı ise Kang's Kitchen. Korece ismi ise Kangsikdang. Buradaki konseptte bir tane restoran açıyorlar. Bayağı sıfırdan yapıyorlar yani bütün binayı falan. Hani muhtemelen prefabrik evler gibi hazır binaları alıp koyuyorlar diye düşünüyorum. Sıfırdan bir bina yapıp içerisini dekore edip restoran yapıyorlar. Kore'nin farklı yerlerinde de yapabiliyorlar. Belki de ileriki zamanlarda yurt dışına da yani işte muhtemelen Asya ülkelerine de çıkabilirler diye düşünüyorum. Kurulan restoranı işletmeleri gerekiyor ve bu işletmede hem garson olacaklar hem yemeklerin hepsini kendileri yapacaklar. Hem işte hani bu kasada birileri duracaksa, işte birileri karşılanacaksa gelen müşterileri, hepsinden o ekip sorumlu. Bahsettiğim ilk başta bahsettiğim New Jersey to West ekibinin sorumlu. Aynı kadro zaten orada. Na PD dediğimiz o yapımcı zaten bütün bu 3 variety show'un da yapımcılığını yapıyor ve hep arka tarafta onu görüyorsunuz zaten siz de programı izlerken. Herkes kendi yemeğini bulmaya çalışıyor. İşte ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım ki birçoğu zaten yemek yapmayı bilmiyor. Birkaç tane içlerinden bilen var. Yemek yapmayı öğreniyorlar ilk başta. Bir ekip tatlı yapmayı öğreniyor. Bir ekip yemek yapmayı öğreniyor. İşte genelde Isugun hep bulaşık yıkıyor orada. Yani Isugun aslında İngiliz anahtarı gibi bir şey bu programda. Her işi yapıyor. Bulaşık yıkıyor. Yemekler için ön hazırlığı yapıyor. Garsonluk yapıyor. Kasaya bakıyor. Yani orada kemik bir görevi var kadroda. İzlerken yine çok eğleneceğiniz bir program. Hem de izlerken vay be bunların da ne farklı yetenekleri varmış diye görüyorsunuz. Her programda farklı bir yeteneğini görüyorsunuz aslında bu ekibin. Winner'dan Mino da bu kadroda olduğundan bahsetmiştim. Gerçekten çok yetenekli bir sanatçı. Ben onu artık idol gibi görmüyorum yani. Benim gözümde o birazcık sanatçı noktasına yükseldi. Çok güzel bir çizim yeteneği var yani. Doğuştan gelen bir yeteneği var ve bu programda 3 programda da bunu gösteriyor sürekli. Yani bir şeyler olduğunda, çizim olduğunda o yapıyor. Ve bu Kangsikdang'da da özellikle restoran için her sezonda böyle Değişik tablolar çizip o restorana asıyor falan. Bence çok keyifli bir variety show'du. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu variety show'da 3 sezondan oluşuyor. İlk 2 sezonu 6 bölüm, 3. sezonu da 4 bölüm. Ve son variety show'umuz Master in the House. Bu variety show birazcık diğerlerine göre daha uzun bir variety show. 147 bölümden oluşuyor. Yani Türkçe çevirisi olarak 147. Belki Kore'de daha fazla bölümü vardır, emin değilim. Programın ana karakteri Isungi. Isungi askerden geldikten sonra bu bahsettiğim Shinsegae kadrosundaydı. Askere gitti. Daha sonra askerden geldikten sonra Master in the House Variety Show'unu çekmeye başladı. Ve asıl main karakter o. BTOB grubundaki Yokjunje de o ekipte vardı. Oyuncu olan Lee Sang da bu ekipte vardı. Daha sonra ekip değişti. Yokjunje zaten askere falan gitti. Onun yerine Astro grubundaki Cha Eun-woo geldi. Oyunculuk da yapıyor kendisi. Galiba son sezonda da Cha Eun-woo katıldı diye hatırlıyorum. Yani kadrosu bayağı renkli bir kadro ve eğlenceli bir kadro. Konusuna gelecek olursak, konusu aslında isminden de anlaşıldığı gibi bir tane ustanın evine gidiyorlar ve bu ustanın evinde bir gece 2 gün kalıyorlar diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Kore'nin sanatçıların evine gidiyorlar. İşte rock sanatçılarının, ne bileyim ressamların, yazarların, işte oyuncuların gibi evlerine gidiyorlar gibi düşünün. Ve her gittikleri kişinin çok farklı karakterleri olduğu için onların programlarına uymak zorundalar. Bir gün içinde onlar ne yapıyorsa aynılarını yapmak zorundalar. Öyle bir konsepti var programın. Yani bir sporcunun evine gittilerse o sporcu bir gün içerisinde ne yapıyorsa, ne kadar spor yapıyorsa, nasıl bir beslenmesi varsa o şekilde yaşamak zorundalar. Diyet yapıyorsa diyet yapmak zorundalar gibi. Her gittikleri evde dediğim gibi farklı insanlar olduğu için çok farklı atmosferlerin içerisine girip onlara ayak uydurmaya çalışıyorlar. Aç kalıyorlar, böyle şeylerinde bavulların içinde böyle ramen falan taşıyorlar. İşte bazen ocak falan götürüyorlar. Aç kalınca böyle gecenin bir vakti ramen yapıyorlar, böyle yiyorlar falan. Gerçekten eğlenceli bir program. Son sezonlarına daha yaklaşamadım bölüm sayısı uzun olduğu için. Yani şu an Cha Eun-woo'nun olduğu bölümlere henüz gelemedim. Ama orada konsept de aynıdır diye tahmin ediyorum ileriki sezonlarda da. Bence aşırı eğlenceli bir program. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Zaten Lee Seung-gi variety show'ların vazgeçilmez karakterlerinden bir tanesi bence. O da gelecekte şey gibi Yoo Jae-suk, Kang Ho-dong gibi bir variety show komedyeni olacaktır diye düşünüyorum oyunculuğunun yanı sıra. Bu programlardan birini izlemediyseniz mutlaka birini açıp izleyin. Gerçekten hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız, emin olabilirsiniz.